Korkuyorum seni sevmeye. Kavga etmek yok. Hayır. Aferin Boris'e. Boris'e aferin. Boris çok akıllı. Boris çok akıllı. Oğlum. Mama mı istiyorsun? Yok mu mama? Kuru mama sevmeyen bir kedi. Sürekli böyle tavuk, tavuk ciğer yemek istiyor. Anne olduğu için ona ayrıcalık gösteriyorum ama kuru mama yemen lazım. Seveyim mi? Önceleri çok aşırı vahşiydi. Ama o da hoşlanıyor böyle sevilmekten. Bütün hayvanlar, daha doğrusu bütün canlılar gibi. Bu çenesindeki lekeler de çöpten beslendiği için metal veya plastik kaplar olmaması gerekiyormuş. Ben de yeni öğrendim. Cam olması gerekiyormuş. Tamam, şimdi eve gelip sana mama vereceğim, tamam mı? Meftune yerini aldı. Mama yeri masanın üstü.